Kim lan bu bu saatte? Kim olacak? Şevket tabii. Yine kumarda ütüldüyse maval okuyacaktır bana. Açmıyorum. Hadi bakalım. Bu sefer açmıyorum Şevket Efendi. Allah Allah. Alacaklı gibi çalıyor kapıyı. Kim bu ya? Kimsin? Hop, hop. Ah! Ne oluyor ya? Oh. Lan benim ne işim var burada? Ne oluyor Allah Allah? Ne yapıyorum ben orada?
Ferruh ne olur öleyim deme Ferruh.
İyileşecek dedeciğim.
Ne olursun beni bırakma. Yavaş, yavaş.
Amca dayan.
Yavaş, yavaş dikkat edin. Dikkat edin. Ferruh.
Ekrem amca, Zehra hadi arabaya hadi. Tamam, tamam. Hayatım sen de bizi bekle tamam mı?
Allah'ım sen yardım et.
Melis Hanım, neyiniz var?
Benim gidecek yerim yok. Bu gece sende kalabilir miyim?
Geçin içeri hadi.
Ferruh dayan ne olur dayan. Acele edin ne olur kocam ölüyor acele edin.
Oğlum.
Çantam Melis'i arayacağım.
Oğlum benim.
Ferruh.
Allah'ım oğlumu bana bağışla.
Dedeciğim lütfen sakin.
Oğlumu bana bağışla.
Al. Ya vallahi anlamıyorum ya. Bir insan torununu neden evden kovar ki? Gerçi dedense yapar yani. Herif damadını tüfekle kovalamıştı geçen geldiğimde. Ya Melis kusura bakma ama dedemde de yani biraz delilik var.
Şey, ben kendime kalacak bir yer bulana kadar sen de kalabilir miyim?
Ne demek Melis? Tabii ki kalabilirsin.
Sağ ol.
Gel Melis. Gel. Ee, ben şuradan bir şeyler vereyim üstüne.
Şey yani... Bunlar yani o kadar güzel değil ama kurudur en azından.
Aa, olsun, önemli değil.
Hah. Ben de şunları alayım. Yani sen üzerini değiştir o zaman. Ben de üstümü değiştireyim. İyi tamam.
Teşekkür ederim. Ferruh bizi bırakamazsın ne olur. Kızımın da benim de sana ihtiyacımız var. Ne olur bizi bırakma. Ferruh ne olursun bırakma. Ne olur aç gözlerini Ferruh, ne olursun.
İyi olacak dedeciğim.
Ferruh ne olur. Yavaş dikkat edin. Ferruh.
<laughs> Çok tatlı görünüyorsun.
Bence çok komik oldum.
Yok yok fena değil. Oturmaz mısın? Kahveleri de burada içelim dedim.
Ya ne kadar güzel bir yermiş burası. Sizin yüzünüzden. Önce kızımın üstüne gidip hayatını mahvettiniz. Ferruh bütün üzüntüsünü içine attı. En sonunda dayanamadı adam ya. Dayanamadı. Mahvettiniz hayatımızı ya. Sizin yüzünüzden.
Orayla burayı kıyaslarsan tabii burası biraz harabe.
Bence çok huzurlu. Keşke hep burada kalsam.
Ama ben bu kızdan anlamadım. Önce seni birisiyle tanıştıracağım diye bir yere götürüyor. Sonra beni manyak komiser kovalıyor. Ondan sonra da evden kovuldum diye kapıma dayanıyor.
Sen kovana kadar da kalacağım.
Yok canım, kovmak ne demek? Bu kız hafızayı kaybetmeden önce beni tanıyor muydu acaba ya? Cillop gibi de kız. Şimdi bunları sorup ürkütmeyelim ama benim bu işi illaki çözmem lazım. Ay. Hay Allah. Hı. Te- telefon.
Açmayacağım.
Nasıl ya? Bir cevap verseydin bari.
Konuşmak istemiyorum.
Melis, Melis aç kızım aç. Melis neredesin? Aç şu telefonu.
Yapma Melis, annem baban onlar seni merak ederler.
Etsinler. Değerimi anlarlar belki.
Bana soracak olursan hani bir mesaj atsan iyi olur ben şuradayım diye. Hı?
İstemiyorum, atmayacağım.
İyi peki sen bilirsin. Mumları da yakayım dedim böyle. Hani biraz kafan dağılır falan diye.
Çok güzel olmuş. Huzurlu.
Melis, uykun geldiyse içeri geç bence, yani burası soğuk olur, üşürsün. Yok, hemen mi uyudun ya? Melis. Melis. Allah Allah. Ne burada? Melis. Melis. Allah Allah. Allah Allah. Melis. Gel bakalım. Gel bakalım. İyi geceler. Ne Bir dur be. Hemen ne atlıyorsun? Hemen de tav oldun kıza. Bir dur düşün. Seni tanıyor mu tanımıyor mu? İlk önce Ziya Hoca dedi, sonra Ahmet'e devam etti hemen. Uf, yok bu böyle olmayacak ya. Benim şu hafızamı geri getirmem lazım. Yarın ilk iş doktora gidilecek.
Doktor bey.
Doktor bey, oğlum nasıl?
Amcam iyileşecek değil mi doktor bey?
Aa, geç kaldık namaza. Of. Kalk ulan kalk. Sahte imam olduğun anlaşılacak.